Muhalefete yönelik sarf ediyor bunu. Ama
Muhalefet niye
Ama
sonuçta evet.
eleştiriyor bunu? Gökmen Bey niye
elinize dilinize dursun ki
Hı, tamam.
eleştiriyor? O çocukların sesi ve dili olduğu için.
öğrenci adına.
Tamam Barış.
Ben e, hiç bıkmadan bir şey anlatacağım. Tam bu öğrenci yurt meselesi Ayşen Hanım söyleden tarikatçıların ellerine bırakılıyor.
Hı.
Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir dakika bakın. E, üzerimize e, F on altılardan bomba yağdıranlar Patagonya'dan ithal edilmedi. Bu ülkenin bir zamanlar o küçük çocuklarıydılar ve tarikat yurtlarına, Fethullahçı yurtlara teslim edildikleri için öyle bir biat kültüründe yetiştiler ki üzerimize bomba yağdırdılar. Şuraya geleceğim. Daha önce de söyledim, yine söyleyeceğim. Bir başsavcıyla ben tanıştım. Başsavcıya dedim ki siz Fethullahçı olarak biliniyorsunuz. Herkes bana sizin Fethullahçı olduğunuzu söylüyorlar. Hayır Barış Bey, ben Fethullahçı değilim. Ben Anadolu'nun şu köyünden zamanında hukuk fakültesini kazandım. Geldim Ankara'ya. Ankara'da üniversitenin bahçesindeyim ama bana yurt çıkmadı. İki seçeneğim vardı. Ya Fethullahçıların yurduna gidecektim ya Hak Yol Vakfı'na gidecektim. Hak Yol Vakfı İskenderpaşa Tarikatı'nın. Fethullahçıların yurduna gitmedim. Hak Yol Vakfı'nda e, kaldım. Çünkü yoksa köyüme dönecektim ve hukuk okuyamayacaktım. Hak Yol Vakfı'nı seçtiğim için, yani devlet bana yurt vermediği için ben İskenderpaşa Tarikatı'ndanım. Ve o kişi şu an savcı, önemli bir kurumda. Şimdi
Bu yakın zamanda mı geçti bu diyalog?
evet canım, bir iki yıl önce.
Yani yüzüne mi söyledin siz Fethullahçı diye herkes?
Evet. Evet ben dedim, ben derim zaten. <laughs> Ben öyle açıklıkta söyleyebilen birisiyim de. Ben buradaki acılığı söylüyorum. Anlatabiliyor muyum?
Peki.
Şimdi yani bugün son bir haftada kaç tane çocuk, kaç genç acaba X tarikatın e, yurdunda kalmaya başladı?
Peki. Barış, domatesin kilosu kaç para?
Ya yerine göre ben on beş liraya da görüyorum, dokuz liraya da görüyorum.
Salim Bey kaç para domatesin kilosu?
Valla on beş on on beş liradan aşağı bulmaları mümkün değil.
Patlıcan, patlıcan kilosu.
O da on beş yirmi lira.
İncir.
otuz beş.
Oo, Ayşen Hanım'ın yarası var incir.
<laughs> İncir çok fena.
<laughs>
Yani bir pazarın bir bir pazara gidip
Peki.
Bu arada
gelmenin asgari maliyetinin yaklaşık üç yüz üç yüz elli lira olduğunu en basitinden.
Peki. Yani hayat pahalı.
bugün şeyi de okuyabilirler.
Bunu herkes hissediyor burada.
Bugün Bir Gün Gazetesi birçok üniversite öğrencisiyle röportaj yapmış. Çocuklar diyor ki bugün sokağa adımını atıp elli lira harcamadan eve gire- girebilen var mı? Verdiği burs zaten diyor on üç gün sokağa çıkmaya anca yetiyor. Adımı sokağa atmaya. Biz her gün makarna yiyemeyiz. Makarna beyinli olduk demiş çocuk. Yani gıda da kurtarmıyor.
Ayşe Hanım şeyin bir hesabı vardı.
Bunun gazı, yakıtı, faturası.
Biz yalnız Uğur Bey'i şey yapmayayım.
Ha, pardon.
O sonuçta uzaktan bağlanıyor.
Erdoğan'ın hani bir çay simit
E, sizinle...
Hesabı o da tutmuyor artık.
hesabı vardı. O bile karşılamıyor.
Tabii. Yani şöyle mesela Uğur Gürses'le biz asıl yazısını konuşacaktık ama bu sıcak gelişmeyi önce bir sorayım dedim.
Karşılamıyor.
Yani biz göreve geldiğimizde öğrencilerin bursu kırk beş liraya çıktı. Şu an altı yüz elli T L'ye çıktı. Uğur Bey, bunu konuşacağımızı söylememiştim ben size.
Ama buna rağmen ben sorduğumda hemen dediniz ki onun e, şeyi reel fiyatı yaklaşık olarak o bilmem kaç sene önce kırk beş liranın şu an üç yüz liraya tekabül ediyor. Dolayısıyla aslında bu sadece iki katlık bir artışa tekabül ediyor.
Evet.
Bunu anında söylediniz. Nitekim e, bir takım haber sitelerinde de o kırk beş lirayla iki bin ikide üç virgül yetmiş beş gram altın alınırken şimdi altı yüz elli liraya bir virgül otuz beş gram altın alındığı söyleniyor.
bin üç yüz.
Şimdi Uğur Bey şunu sormak istiyoruz. Bu arada yazınızda hem bir tablo var. O tabloyu hazırladık. Siz söyleyin şimdi o tabloyu getirin deyin, biz getiririz. Bir de grafik var. O grafiği de hazırladık. Siz ne zaman isterseniz o zaman ekrana getireceğiz. Ben size şöyle sorayım. Hayat pahalı ama sorumlusu e, iktidar değil mi? E, bu gıda fiyatlarındaki enflasyonun e, nedeni e, iktidara darbe e, vurmaya çalışanlar mı? Fırsatçılar mı? E, ne dersiniz?
Valla iktidara darbe vurmak için bu kadar iyi bir örgütlenme yapmışsa tebrik etmek lazım kim yaptıysa bunu. Çünkü yani e, benim yazıda da var. E, TÜİK bunu yüz yirmi ayrı gıda kalemini ölçüyor. E, dört yüz on beş tane kalem var TÜFE içerisinde tüketici fiyatlarını ölçü, ölçerken.
Tabloyu getirebiliriz arkadaşlar.
O sepette dört yüz on beş kalem var. Bunun yüz yirmisi gıda kalemi. Şimdi bu gıda kalemi de gelip de İstanbul'da halden ölçmüyor tek başına. Türkiye çapında binlerce satıcıdan ölçüyor. E, şimdi e, bu, bu grafik, e, bu tablo şunu gösteriyor bize. E, hani e, fiyatlar sadece arızi mi değil mi? E, işte dış dünyada fiyatlar arttı ondan mı değil mi? Bu, bu bize şunu gösteriyor. Bakın, e, Temmuz iki bin yirmi birde e, yüz yirmi gıda kalemi içerisinde seksen beşi artmış, fiyatı artmış. yirmisinin fiyatı azalmış. Ağustos'ta ise seksen sekizinin fiyatı artarken on altısı düşmüş. Şimdi biz bütün Ağustos'lara, bütün son on yıldaki bütün Temmuz aylarına bakıyoruz. Nasıl bir tablo var diye. En fazla görünen seksen iki kalemin fiyatı artmış bugüne kadar. Şimdi iki bin yirmi birde rekor kırılmış, seksen beş kalem artmış. Ağustos'ta ise e, rekor yetmiş yediymiş, seksen sekize çıkmış. Yani e, Türkiye'nin son on yılında böyle bir rakam yok. Bu şunu gösteriyor bize. yüz yirmi kalemden seksen sekiz arttıysa Ağustos ayında gıda kalemi, yaygın bir bozulma var demektir. Yani sadece işte domatesçi ya da yağ satan, peynir satan tek başına fiyatları oynatmış değil. Bütün fiyatlarda bir artış var. O yüzden diyorum yani kim bunu örgütlediyse hükümeti devirmek için e, gıda fiyatlarını bir yükseltelim bakalım da hükümet devrilsin diye. E, çok bir iyi bir örgütlenme olurmuş yani. Hakikaten tebrik etmek lazım. Bu şunu gösteriyor aslında.
Anladım.
Bu e, az önceki
Yani e, Sayın Gürses, bu tabloyu bu tabloyu biz e, bu son zamanlarda ortaya atılan e, tezin bir anlamda e, çürüten bir tablo olarak yorumlayabilir miyiz efendim?
evet.
Tabii, tabii kesinlikle. Yani yaygın bir şekilde e, fiyat bozulması, fiyatlama davranışında bozulma var şeklinde biz e, anlatıyoruz bunu. E, bir de şu var tabii. E, şimdi sanki öyle bir tablo sunuluyor ki bize, bir takım normalmiş, her şey normalmiş de bir takım spekülatörler, aracılar, fırsatçılar e, fahiş e, fiyatla mal satıyorlar, o yüzden oluyor. Bakın o grafiği de ekrana getirelim varsa elinizde.
Tamam. Tamam.
E, e, TÜİK'in rakamları yine bunlar. TÜİK ölçüyor ve şunu gösteriyor bize. Gıda fiyatlarının üretiminde, imalatındaki fiyat artışları, maliyet artışı yüzde otuz dokuz. Son bir yılda yüzde otuz dokuz. Yeşil olan grafik. E, buna rağmen biz tüketici olarak yüzde yirmi dokuzluk bir enflasyonla karşı karşıya kalmışız. Bu biz bu tablo bize şunu söylüyor aslında. Daha gidecek yolumuz var. Yani fiyatlar daha gidecek çünkü hangi üretici kendi maliyetini cepten karşılayıp sermayeden ye- yemek ister? Hiçbiri. Dolayısıyla burada bir hani e, fiyatlar normal giderken aracının e, tüketici yaptığı bir kazık diye düşünemeyiz bunu. Maliyetler artmış. Basit bir örnek sadece şu, yani peynir satıyor olsanız e, bir buzdolabına ihtiyacınız var, bir de süt alıp peynir yapıyorsunuz diye düşünün. Elektriğe yüzde otuz zam geldi son bir yıl içerisinde. E, hele üreticinin maliyeti daha yüksek. Şimdi böyle bir tabloda peynir satanın yüzde otuzdan aşağı zam yapması ihtimali yok. Yani süt de zaten daha uçtu gitti. E, bu maliyetlere bakmak gerekiyor. Ben aslında şeye de bağlayacaktım. E, bu e, kira, kira meselesine. E, kiraların artması, gıda fiyatlarının ve diğer enflasyon, e, genel olarak enflasyonun yükselmesi bir takım spekülatörlerden kaynaklanmıyor. Bu genel bir makroekonomik politikanın e, kifayetsizliği ve e, yetersizliği, yanlış ekonomik politikası. Şunu söyleyeyim, e, hani keşke şey, daha önceden şey yapsaydım, gönderseydim. E, inşaat maliyetlerine baktığınız zaman inşaat, birim inşaat maliyetleri yüzde kırklara yakın artmış durumda, yüzde kırk kırk beş. Bu şu anlama geliyor. E, ilk el konutu, yani e, sıfır ev, yeni ev e, fiyatları bu maliyetler beraber arttı. Vatandaş yeni ev satın alamıyor. Yani satın alacak kişiler aşırı yükseldiği için maliyetler satın alamıyorlar. İkinci el konuta gidiyor. İkinci el konuta gidince de ki satışların yüzde yetmişi geçmişte elli elli idi. Birinci elde, ikinci elde elli elli iken son işte geldiğimiz noktada yüzde yetmiş ikinci el, yüzde otuz birinci el yeni konutlar satışında yapılıyor. Bu şu anlama geliyor. İkinci el konutlar satıldığı için zaten içinde kiracısı falan oturan olan evler bunlar. İster istemez el, el değiştiriyor ve e, çıkan insanlar yeni kiralık ev arıyorlar. Tabii bir de pandemi faktörü var. İşte insanlar kapalı kaldılar, e, e, düğünler, nişanlar, bilmem neler yapılamadı. E, her sene altmış bin e, evlilik yapılıyor Türkiye'de. E, ve şeyi görüyoruz, rakamların eksildiğini görüyoruz ve bu sene muhtemelen yığıldı ve yüklü bir miktarda şeyler yapıldı, evlilikler yapıldı. Yeni konut ihtiyacı ortaya çıktı. Şimdi bütün bunlar bir makroekonomik politikanın yetersizliğinden, kifayetsizliğinden kaynaklanıyor. Yoksa spekülatörlerden falan değil. Bir başka örnek daha vereceğim. O da şu.
E, deniliyor ki işte dışarıda e, uluslararası emtia fiyatlarında da artışlar var. Dolayısıyla bizde de böyle oldu. Bu doğru değil. Şundan doğru değil. Evet, bazı gıda maddelerinde emtia fiyatlarında artış oldu. Peki e, Avrupa'ya bakıyoruz, O E C D ülkelerine bakıyoruz. kırk beş ülke var. Yani az da değil. kırk beş ülkedeki ortalama üretici maliyet artışı yüzde on bir. Onlar da yine bu kırk beş ülkede ortalama tüketici e, artışı, fiyat artışı yüzde dört nokta dört. Peki soru şu, o zaman niye bizde tüket-, üretici maliyetleri yüzde kırk beş ellilerde giderken tüketici e, enflasyonu yüzde yirmilere yaklaşmış durumda? Hani dışarıda da artıyorsa eğer, dışarıda böyle sınırlı kalmış yine.
Evet.
Dışarıda yükseldiği hali bu. Dolayısıyla bunların hepsi e, eskilerin deyimiyle mugalata. E, bir de tabii şey, e, buna bir bahane bulmak için işte bir ara hatırlarsanız döviz kurları yükseldiği zaman dış güçler, iki bin on dokuzda yine kur artışına bağlı olarak e, maliyet şokları ve gıda fiyatları artmıştı. Yine aynı şekilde soğan depoları basılmıştı ve işte bir takım spekülatörlerden bahsedilip e, şeyler hakkında, zincir marketler hakkında soruşturmalar açıldı. E, ne oldu o soruşturmalar? E, yani benim öğrendiğim kadarıyla Rekabet Kurumu'nda o soruşturmalar hala bekliyor. Deniliyor ki şu ana kadar bu Rekabet Kurulu'nun soruşturma açtığı dosyalarda çok hızlı bir şekilde sonuçlandırılıyor. Bu dosyalar bekliyor. Niye? Çünkü bir e, spekülasyon olmadığı ortaya çıkacak dosya kapandığı zaman, onun için.
Hı hı.
Yani e, bütün şeyler e, e, iktidarın yanlış yapmadığı, püriten bir e, kusursuzluğuna e, işaret ediyor ama doğru değil bunlar.
Peki. Evet, Uğur Gürses'in ilgilenenler e, yazısını e, bulabilirler. Hem Twitter'ından e, o yazının ayrıntılarına bakabilirler. Biz de o yazı